Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Car Parking'e kaldığımız seriden devam ediyoruz. Bugün bu aracı aldım. Bu araçla aşiretlik yapacağız. Arabayı göstereyim size böyle. Eski bir yazılımla koydum. Arabayı kafama göre yaptık yani şu an sabah saat 7:32 geçiyor. Şimdi ben kardeşimle çektim videoyu. Kardeşim uyuyor şimdi. Süspansiyon ayarlarını yapıp arkadaşlar biz videoyu sizle beraber çekeceğiz. Arkadaşlar serilerin devamını istiyorsanız böyle şeylerin yaparım. Siz yorumlara yazabilirsiniz. Hiç sıkıntı yok da. Süspansiyon ayarı sanki. Ayarı 16-16 yapmışsınız. Benim sesi duyuyor musunuz? Ya da pıs diye bir ses geliyor. Tırlarda çıkar gibi. Arabaya şöyle şey yaptım arkadaşlar. Tutsun diye. Sabahın köründe ne deneyse kapatacağım zaten birazdan. Sadece açıklama yapacaktım arkadaşlar. Bu videoyu böyle açmadım. Açıklama yapmak için açtım arkadaşlar. Şimdi bizim bir konvoyumuz olacak. Ben ya bu araçla geleceğim ya da bununla geleceğim ya da siyah bir arabayla geleceğim yani. ID'mi burada vereceğim. Bugün saat 12'de ben her zaman videodayım, oyundayım. ID'mi şöyle arkadaşlar, ID'ye istediğiniz kadar bakabilirsiniz. Şu an oyuna girin ve ID'yi yazın. Şimdiden kaydedin. <clears throat> Kaydettiyseniz ID'yi kopyalayın arkadaşlar ID'yi. Kaydettikten sonra. <clears throat> Şimdi konvoya gelenler aynayı açsın lütfen. Onu da benim söylememe gerek yok herhalde. Şeyden açacaksınız onu da ayarlardan. Arkadaşlar ben bir tazeliği kenar yumuşatmayı tazeliği açacaktım arkadaşlar. Ben nasıl çakar takabiliyorum, coin'im yok diye soruyorsanız <clears throat> ben bir arabayla bunu takas ettim. Bu arabayı takas ettim ben. Yani bu araba geldi bana. Benden oluşan bir bug'la sınırsız takabiliyorum ya da bug değil, bu gerçek böyle. Takabiliyoruz. Bilmiyorum bug olup olmadığını. Burada benim en sevdiğim BMW'm var. Oyunun grafikleri değişmiş sanki ya. Ben böyle pıs sesi geliyor biraz. Oyunu herhalde ya, grafik güncellemesi yapmışlar. Ben bu arabaya girebilirim arkadaşlar. Arabada çakar olmadı. Onu diyeyim. Aa, dönüyorum. Videoyu burada kapatıyorum. 2-3 klip çekeceğim ben. Size short'ta paylaşırım. Çok iyi olur. Hadi o zaman ben kapatayım. Burada görüşürüz. Hadi görüşürüz. Komedi saat 12.30'da bekliyorum. Hadi görüşürüz. Abone olun, like atın. Bir 20 like'da şöyle bir şey yapacağım. Video 20 like gelsin. Konvoy serisinin devamını çekeceğim. Bu sefer kendime yeni bir araba alacağım arkadaşlar. Hadi o zaman görüşürüz.